Tabii ki bunların içinde en önemli madde belki de kafein. Bir kahve içtiğiniz zaman 60 mg, 80, bazen hadi 100 mg'a kadar kafein var. Bu enerji içeceklerinin içinde ise 150 mg civarında kafein var. Bir de tabii bu içeceklerin içinde sadece kafein yok. Taurin gibi bazı uyarıcı maddeler de var. Dolayısıyla bu karışık bileşimi hızlı bir şekilde tükettiği zaman kişi biraz daha böyle enerjik oluyor. Evet, doğru, ama bu enerjiyi karşılayacak olan organımız tabii ki kalp ve damar sistemi. Dolayısıyla kalp daha hızlı çalışmaya başlıyor, ritmini hızlandırıyor. Bu da örneğin aritmi riskini, yani ritim bozukluğu riskini getiriyor. Ve tabii ki tansiyon yükselmesi gibi bir problem de söz konusu olabilir. Bu içeceklerin çoğu kez içinde yüksek miktarda şeker var. Ve hem şeker hem de kafeinin birlikte olması bu metabolik hızlanmanın daha da vitesi arttırmasına neden oluyor.